Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Masal ve Öykü ile alışveriş vloguna başladık. Öykü ne seçtin? Bir tane böyle bir şort. Masal sen ne seçtin? Böyle bir kot şort seçti ve şimdi üstlerine bir şeyler bakacağız. Sonra da deneyeceğiz bakalım. Şimdi beyaz şort arıyoruz. Beyaz şortu bulabilirsek.
Anne şu çok güzel değil mi?
Hangisi? Bakalım. Öykü ne beğenmiş? Bu güzel ama bence şuraları birazcık rahatsız eder gibi geldi bana.
Bir şey diyeceğim. O şort nerededir?
Şortu buluruz bence. Şuralarda bir yerdedir ya da birine sormak lazım.
Anne bak. Benim daha demin baktığım ceket güzel değil mi?
O ceket güzel.
Ve ceket... Aa, şu şort mu?
Burada da şortlar var. Şortlara bakıyoruz. Bakayım burada. Aa, bunlar penye şortlar. Öykü ne buldun Öykü? Elbise buldu Öykü.
Benim mezuniyet fotoğraf şeyim vardı, o yüzden siyah elbise.
Aa, bence bunlar çok büyük bir elbise. Sana belki çocuk bölümüne tekrar bakarız. Şu an yetişkin bölümündeyiz bu ara. Bu ara ben de kendime bir tane elbise beğendim. Bunu deneyebilir miyim acaba?
Hangisi?
Şurada gel. Burada da böyle bir sürü şeyler var arkadaşlar. Çok güzel şeyler var ama yani pahalı. Pahalı bunlar. Bir tane ben kot elbise beğenmiştim biliyorsun.
Bence bu olur.
Bu olur mu bana?
Bunu al dene.
Bunu bir deneyeyim değil mi?
Hadi gel deneyelim.
Deneyelim. Hadi deneyelim. Evet kızlar, aldığınız kıyafetleri. Şimdi çocuk bölümüne doğru gidiyoruz. Bakalım çocuk bölümünde neler bulacağız. Bu arada boş olması da güzel. Çocuk bölümüne geldik. Masal kendine iki şort, Öykü de kendine iki şort buldu.
Bunu alalım.
<laughs> Ay burası cıvıl cıvıl. Çok güzel.
Gerçekten çok. Ama
Buralar küçük ama bayağı. Aa bak sandalet. Sandaletler var. Çok güzel.
Kasa 3 lütfen.
Ne buldun?
Güzel.
Ama onlar sana olur mu acaba? Bak Öykü, burada tişörtler de var. Renkli renkli. Sus kasa kasa diyorsun. Onu mu beğendin?
Evet.
Kaç? Beden?
11-12 yaş bu ama olur bu.
Bence biraz daha büyük bak. 13-14 varsa ona bak.
Kolları zaten ince ya. Bence güzel.
İyi, sen bilirsin. Öykü bakmaya gitti. Öykü'ye doğru gidiyoruz. Öykü elbiseler var bak. Bak çok güzel çiçekli elbise var. Ha? Beğenmedin mi? Neden? Çok güzel bence. Rengarenk. Tam yaz elbisesi.
Ah.
O senin nerene geliyor Masal? Bir bak bakayım.
Olmuyor.
Olmuyor. Zorlama istersen. Hayır.
Anne burası bize olmaz.
Bence de çok zor.
Bunun bize olacağını
Gel bu tarafa bakalım. Buralarda biraz daha büyükler var.
elbise. Anne eteğe bak.
Eteğe bakalım.
Ay Öykü, babetin güzelliğine bak.
Beyaz etek gördüm.
Şu babeti al bir Öykü, bakayım, çok merak ettim. Şunu şunu.
Anne şaka mısın?
Hayır Öykü çok güzel. Merhaba.
O da güzel.
Bakayım. Evet, bir tane de pantolon al. Sonra arız. Şort, eşofman mı pantolon mu?
Ya biraz ince zaten bu.
Tamam, onu da al. Şu pembeyle giyersin.
Aşağıdan aldıklarınızı.
Evet. Öykü sen ne buldun? Çanta buldu Öykü de.
Çok güzel ya. Almak
Bakayım çantaya.
İçi kocaman bak.
İçi kocaman da ne koyacaksın ona?
Her şeyi.
Çantayla mı geziyorsun?
Bir şey diyeceğim, mayolar çok güzel.
Evet.
Ama çanta çok.
Bakacağız. En son bakacağız.
Anne bak plaj çantası gibi bak. Böyle mayonu giyiyorsun böyle mavi mavi.
Ha.
Şuradan aldım. Böyle mavi mavi giyiyorsun sonra bunu da takıyorsun böyle içine güneş kremi falan.
Tamam, bakalım onu.
Güzel bence. Kalsın bu benim kolumda.
Ha, kalsın. Burada ne bakılıyor? Burada da mayo bakılıyor. Mayo bulmuş. Bikini. Terlikleri de bakın arkadaşlar, çok güzel bu sene gerçekten yazı bayağı güzel. Şurada böyle güzel cıvıl cıvıl terlikler, tokalar, taçlar. Tabii bir de bunun denememiz var. Denemesini de yapacağız birazdan inşallah. Sonra başlıyoruz. Kızlar, buldunuz mu Masal Öykü'yü?
Merhaba.
Evet.
Evet, mutlaka abone olup like atın her videosuna.
<laughs> Yukarıda babayı mı buldun?
Benim
Aa,
Evet.
kardeşim her gün izliyor.
Ben de izledim.
7/24. Ben de eskiden bayağı izliyordum.
filmimize gittiniz mi? Filme gittiniz mi?
Ben daha gitmedim.
Ben gittim, çok güzeldi.
Ben daha gitmedim ama
Ben bayıldım filme.
Ya.
fragmanı. Ben izlemedim çünkü ben daha çok küçüktüm.
Hı. Hı. Ama film daha Haziran'da bir daha giriyor gösterime.
Yeni çıktı.
O zaman izlersiniz, tamam mı?
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Teşekkür. Kızlar, alışveriş devam ediyor.
Anne kendi gelecek.
Buna gidiyoruz. Şimdi elbise gördü. Hemen görür. Evet, sana çok güzel olur. Ne?
Beğenmedim.
Ay bu neresi uzun? Bu bayağı.
Uzun demedim ki, beğenmedim dedim.
Ay çok güzelmiş bence. Ben beğendim.
Olur mu ki bana?
Bence bir denemelisin. Bence bu elbiseyi bir dene bak. Tam yazlık böyle bir elbise.
Bir bakalım ama güzelini bulursam bırakırım.
Elinde dursun.
Anne çok güzel.
Ne çok güzel. Öykü ne beğendi? Öykü, senin elbisen de çok güzel. Bakalım buralarda ne varmış? Aa Öykü bak.
Ne?
Bak bu daha güzel.
Yok, bence o güzel değil. Elindeki daha güzel. Dümdüz bir şey bu. Şimdi bu arada hiç kendime bir şey almadım. Tebrik edin beni. Öykü çanta aldın. Çantayı aldın, rahatladın.
Evet. Çok
Evet.
Sana aldın mı delik çantayı?
Çantayı aldı.
Öykü aferin, çantayı almışsın.
Anne gözlüğü var.
Beyaz var Öykü. Beyaz aslında kağıdı değil.
Bunun aynısı var.
Şu an bütün şeyimiz bitti, gözlük bakıyoruz. Buradan bir anne sesi geliyor. Ne? Onu da dene. İkisini bir deneyelim bence.
Bunlar kol kısaltmalı zaten.
Aynen. Bunları bir deneyelim. Şu fırfırlı şey sana çok güzel olmaz mı?
Ama şu mavi pek beğenmedim. Büyük değil mi?
Yani küçük bedeni varsa güzel bir şeye benziyor.
Bu ne be?
Beğenmedi. Bu da beğenmedi. Şimdi ilerliyoruz Masal Hanımcığımızın peşine. Evet, bakalım neler var başka. Kızlar merhaba.
Merhaba.
<laughs> Aa, bunlar da bu sene çok moda. Gördüğünüz gibi.
Bu ne ki?
3 parça file, balık filesi. <laughs> Ama bakalım fiyatına bakalım arkadaşlar. Şöyle. Bu 800 lira. File 800 lira.
Gerçek elmastan yapıyor sanki.
Aa bak bunlar da ama böyle çok parıltılı bir şeyler. Bunu giyerken yırtarız kesin biz. Aa bak Masal bak. Sen bu yeleklere bakıyordun bir ara. Çok güzel. Bir kombin mi buldun? He? Kombin mi buldun kendine?
Evet bak bununla böyle içine beyaz.
Şapka, slopet. Bence çok güzel.
Güzel bence.
Bu slopeti bir deneyelim ama içine de bir tişört bulalım, olur mu?
Şapka olur mu?
Yok, şapka bence gereksiz olur zaten. Oo, bu Barbie tişörtünü bulmuşsun. Bunu ben çok fazla görüyordum. Bak bu tişörtü ben de giyerim. Bugün Öykü'ye aldığım her şeyi ben de giyebildiğim için çok mutluyum.
Al anne. Ama iki tane aldım bundan.
Yok, deneyeceğiz şimdi, bunları deneyeceğiz. Masalda 2 tane elbise, bir Barbie tişörtü.
Şu maviyi ben sevmedim ya.
Neyi?
Mavi.
Bir üstün.
Ay ya bilmiyorum yani. Bilemedim, denerim. Ama alacağımı sanmıyorum.
Aa, bunun içine girebilir miyim artık?
Girersin.
Bir deneyeceğim ben. Cem Bey ne yapıyorsunuz? Moraliniz bozuk. Ha? Gitti paracıklar diye bir kenarda ağlıyor gördüğünüz gibi. Neyse be, sağlık olsun. Her şey kızlar için. Evet, istediğiniz oldu mu kızlar?
Anne bir tane yapalım.
Bir tane bunu da aldık. Toz Shop isteği var. Bence Toz Shop.
Anne vallahi bak bir tane Roblox.
Yok yok yok. Hello Kitty yok.
Ona bakmayacağım. Roblox kartları var, ona bakacağım.
Boş verelim ya. Bence hiç gerek yok.
Lütfen anne bir bakayım lütfen anne. Beni seviyorsan beni.
Haydi bakalım. Evet kızlar, bir alışverişi daha bitirmiş bulunmaktayız. Şöyle poşetlere göstermek istiyorum.
Evet geldik eve.
Böyle sıra sıra dizmişler. Bunun içerisinde sadece bir tane elbisem var. Gerisi sizin.
Evet.
Ya bana neden almadınız? 2 tane elbise beğendim. Aynı yerden ikisinde bedeni yoktu.
Alsaydın.
Şimdi sırayla başlayalım hadi.
Bu poşetten başlayalım mı?
Evet ilk bundan başlayalım bence.
Bence buradan başlayalım. Sırayla gidelim.
Tamam, hadi sırayla başlayın.
Bunu boşaltıyorum o zaman.
Boşalt bakalım.
Aa, bir dakika, ben bunu yanlışlıkla buraya attım.
Boşaltın bakalım neler neler çıkıyor içeriden. Evet, Masalın küçük küçük cropları şöyle göstereyim.
Evet, içinden bu benim aldığım. Bu arada bunun bana 11-12 yaş küçük geldi. 8-9 yaş aldım. Bu bana anca olur.
Evet. Öykünün pantolonu.
Bakın suratı çok güzel değil mi? Boncuklu love yazıyor.
Bakayım. Çok güzel gerçekten. Öyküşün de pantolonu incecik böyle bir kumaşı var. Güzel, ben çok beğendim.
Evet, bu da benim yine aldığım bir güzel bir crop.
Buradan yine Masal'ın krobu. Asla uzun giyemez arkadaşlar.
Evet, ben göbeğimden nefes alıyorum.
Böyle. O ne kız? O ne? <laughs> Mayo.
Mayo. O benim mayom.
Mayo. Bu şunu göstermedik. Şu pembeyi.
Bir dakika şimdi devam edelim.
Bu mayo, bu mayosu.
Mayom burada.
Yaza hazırlanıyoruz.
Neyse bunu da göstereyim. Bu da böyle.
Bu çok güzel.
Arkası da böyle.
Aa, bunu çok beğendim. Evet, ikinci poşete geçiyoruz şimdi.
Tam sporlu.
İkinci poşeti dök bakalım.
Onu da göstereyim.
Bir de bunları dolaba yerleştirmek var tabii.
Hayır. Orası senin olsun.
Evet, bakalım buradan kimin neleri çıkıyor.
Burasının hepsi benim burası.
Şu üç senin, bu ikisi benim. Ben şortumu göstereyim ilk başta.
Şort etek.
Hayatımda giydiğim en rahat şort olabilir. O kadar güzel ki kumaşı ipince.
Şort etek. Ha, şöyle göster.
Çok güzel şort etek.
Şort etek aldık.
Çok bol ve rahat. İkisine bak.
Bir tane mavi. Öykü evet arkadaşlar sonunda şu çantayı beni ikna ederek aldı.
Çantayı aldım.
Bu çantayı kolunda görmezsem göstereceğim sana. <laughs> Bu elbise çok güzel oldu bu arada.
Al benim.
Öyküş. Başka burada bir tane pantolon var.
Bu pantolon, eşofman pantolon.
Bakayım kumaşına bakayım, bu penye mi eşofman? Ha, bu penyeymiş. Ama şu pembe cropla çok güzel olur.
Evet. Ve bir tane de şöyle bir şort etek.
Ve bir tane daha. Bunun rengini çok beğendim ben.
Rengi çok güzel bunun. Bu da çok yumuşacık, çok rahat.
Evet, bunu. Şimdi bu ne?
Bershka poşeti.
Bershka kutusu poşeti. Bershka'dan sanki bir tek sana mı aldık biz?
Bana da bir tane aldı. İki tane bana, iki tane Öykü'ye aldı.
Ha, evet. Oo, düştü. Bir tane telefon kılıfı düştü.
Ha bu benim.
Bakalım.
Bir tane şort almış.
Şort. Bunu takım olarak aldık.
Öyle bana.
Üstünde de şöyle bir pembe keteni var. Çok güzel böyle tiril tiril. Yazın çok güzel giyersin. Masalınki de böyle. Arkası bu şekilde yine bir crop.
Bakın. Üstünde voleybol topunun ismini geçti, her şeyi alırım. Bir de şunu aldım. Bu eski kılıfım. Bu da yeni.
Evet, bu da yeni kılıfı. Bir tane daha döküyoruz.
İkinci paket.
Evet, bakalım ikinci poşetten ne çıkıyor?
Star Barbars'tan. Bak bakalım.
Hadi bakalım dök.
Ay yırtıldı.
Allah, poşet yırtıldı.
Evet, en baştan başlayalım.
Evet.
Barbie'li benim tişörtüm.
Barbie'li. Ben bu tişörtü çok beğendim. Bunu ben de giyebilirim. Değil mi?
Bu sana olmaz mı?
Evet.
Olur. Niye olmasın?
Nasıl olacak bunun sana?
Ha, görürsün giyince. <laughs> Bakın bu slopet.
Bu benim.
Slopet çok beğendim ama bu slopet bana olmaz ya boydan.
Bu benim. <laughs>
Evet, bu elbise benim.
Bu elbise Masal'ın elbise çok güzel oldu.
Arkası da böyle açık.
Evet,
Bu ne?
Bu da benim elbisem.
bu da elbise.
<laughs>
Bakayım ya <laughs> elbise.
<laughs> Düğüne gidecek Masal.
Bir şey diyeyim mi? Bunu ben nişanda giyerim. Böyle.
Kimin nişanında giyeceksin?
Bilmiyorum. Biz her yaz, her yıl nişan olduğu için ki.
Olmazsa bile yazın giyersin yani.
Bak şöyle beline açık, şurası açık. Çok güzel.
Evet, bakın bu Barbie tişört.
Bu da Öykü'nün arkası da var.
Aa, arkası da varmış, ben onu görmüşüm.
California Girl.
Çok güzel.
Evet. Bunun içinde çoğunluk mayo.
Bunun içinde Öykü'nün görmediği mayo var.
Benim ben görmedim bunu.
Bunu Öyküler yemekte beklerken aldım.
Aa, evet. Şu elbise benim. Bir tanecik elbise aldım kendime sadece.
Bu mu?
Ya ben mayomu görmek istiyorum.
Evet. Mayon bu.
Evet, bir tane böyle kocaman.
Bu mu?
Bu niye bu kadar büyük?
Evet, bu. Büyük değil o tam. Mayo.
Evet, bir tane daha böyle fırfırlı.
Bu da bir tane de böyle bikini.
O senin almamış mıydın kendine?
Bikini.
Bir de saç bandı.
Bu da hep istediği saç bantları. Tak onu bir tanesi. Çok merak ediyorum nasıl bir özelliği var.
Siyah da.
İnşallah güzeldir.
İnşallah o kafada duruyor mu?
Evet.
Ben de giderken, pilatese giderken takarım o zaman. Bakıyoruz.
Arkadaşlar ben Pilates'te bir tane dans K-pop kursuna yazılacağım.
Evet, dans kursuna yazılacak Öykü.
Annem dedi.
Aynen. Evet. Bir deneme yapacağız. Bakalım güzelse yazılacağız.
Ay bir dakika. Bunu nasıl takacağım ya?
Deneme derken
Beğeniyor musun diye önce bir deneme. Bakayım. Vay, çok güzel oldu. <laughs> Bakayım.
Ama bunu saçını toplayınca üstüne takacağım. Böyle sade olmuyor.
Evet. Tutuyor mu kafanı bari saçın?
Evet bak burada şeyler var. Görünmez. Pembesi nerede bunun?
Evet.
Ha?
Şimdi döküyoruz.
Güzel. Bunda ne var acaba?
Bunda da, bunda Öykü'nün şeyleri var.
Burada benim şeylerim yok.
benim hepsi benim.
Burası hepsi Öykü'nün. Öykü göstersin. Evet.
Bir tane böyle şort aldım.
Bir tane şort aldık. Bak onun senin haberin yok. Onu ben kasada aldım. O yeşil gömleğin beyazını aldım. Üstüne giyersin diye. Tiril tiril.
Bu da mı gömlek?
Evet, o çok güzel oldu Öykü'ye.
Tabii bir tane mavi şort.
Bir tane daha şort aldık. Bir de gömlek aldık. Beğendiniz mi aldığınız her şeyi?
Evet.
Evet.
Çok beğendiniz mi?
Ben çok beğendim.
Ben de.
Özellikle mayoyu.
Mayo beğenmiş.
Mayoyu.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir alışveriş turumuz bitti.
Ve şu cropların hepsini zaten.
Bayağıdır bekliyoruz. Bu kızlar çok çabuk büyüdüğü için yani bu sene gerçekten ihtiyaç haline geldi. Çünkü şu an dolabında olan hiçbir şey olmuyor. O yüzden biz de böyle bir alışverişe çıktık. Bu yazı tamamladık diye düşünüyorum.
Evet.
İnşallah. Ama yırtıldı. İnşallah tamamlamışızdır. Güzel şeyler aldık. Şimdi bunları dolaplara yerleştireceğiz biz tabii ki. Size de bize kolay gele.
<laughs>
Size de iyi izlemeler. Hepinizi öpüyorum. Çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye.
Bye.